Herkese merhabalar. Yılın en önemli turnuvalarından birisi olan Grand Swiss başladı. Bu turnuvaya çoğunluğu iki bin altı yüzün üzerinde oyuncular davetli olarak katılıyor ve ilk ikiye giren oyuncu aday turnuvasına katılabilecek ve oradan da birinci olan Gukesh'le dünya şampiyonluğu maçı yapabilecek. Bu açıdan çok önemli bir turnuva. İşte listede üstteki oyuncuları görüyorsunuz. Ama şöyle bir ilginçlik var. Gukesh dünya şampiyonu olmasına rağmen bu turnuvaya da katılmış. Peki kimler var tanıdık isimlerden? Şehriyar Mamedyarov var, Ediz Gürel ve Yağız Kaan Erdoğmuş bu turnuvada mücadele ediyor ve günün ilk turunu inceleyeceğiz. Kimin oyunu? Yağız'ın oyunu. Yağız iki bin altı yüz kırk altı eloyla Goryachkina'ya karşı oynuyor. Alexandra Goryachkina kadınlar kategorisinde oynamaktansa erkeklerin kategorisinde oynuyor. iki bin beş yüz yirmi sekiz eloya sahip. E dört ile başladı Yağız ve İtalyan açılışı. İki at savunmasını yapınca D üç, fil C beş ve şimdi burada genelde at C üç yapmazlar ama C üç hamlesini yapıp ileride D dört, B dört gibi fikirlerle oynamayı tercih ederler. Yağız burada at C üç klasik hamlesini yapıyor. Bu hamleyi genelde e, yaş grupları şampiyonlarında görürüz. Satranca yeni başlayanlar sıklıkla oynar. İtalyan'daki bu dört atı en temiz fikirlerden birisi, çocukların düştüğü fikirlerden birisi fil G beş, at D beş sonrasında F altıda bir duble yaratmak. Rakibi de burada H altı sürüyor. Fil E üç, fil alır E üç, F alır E üç. Normalde öğrencilere fil B altı önerilir tabii ki ama burada Goryachkina fil E üçün de kötü olmadığını gösterecek. D altı sonrasında şimdi A üç. Neden? At fili isteyecekti. File kaçacak yer ayarladı. Rok sonrasında şimdi enteresan. Bu konum kapalı bir konum. Kapalı konum nedir satrançta? Merkezde piyonların değişilmediği veya hemen değişilemeyeceği konumlara kapalı konum diyoruz. Gördüğünüz gibi merkezde piyonlar böyle duruyor. İşte kapalı konumlarda erken rok atmak bazen hata olabilir. Dikkat, hata olur demiyorum. Bazen hata olabilir. Çünkü Yağız'ın oynadığı gibi oynama imkanı olabilir. Bakın Yağız rok atmadı. Vezir E iki oynadı. altıya da diyor ki sen rok attın. Şahının yerini belirledin. Ben de kale G bir yapıyorum. G dört G beşte seni mat edeceğim. Belki de uzun ok atacağım. Gümbür gümbür saldıracağım şah kanadından. Siyahlar B beş yapıyor. Fil B üçe. Şimdi fil E altı ve G dört ünlem. Bilgisayarında beğendiği hamle. Hat açıcı piyon fedası. Eğer burada fil alır G dört yaparsa uzun roktan sonra şüphesiz çok güçlü bir atak var.
Verilen piyon elde edilecek atağın yanında hiç önemsiz. Çünkü beyazın kaleleri inanılmaz aktif olacak. Kazanır. Fil alır B üç yapmış siyahlarla Goryachkina. C B üç sonrasında B dört yapıyor. A B dörde şimdi at H yedi yapıp G beş sürüşünü engelliyor. Eğer at alır B dört yapsaydı burada elbette G beş, H G beş, at G beşten sonra beyazlar açık hattı elde etti. Ve şah kanadından çeşitli fikirler gelecek. Dolayısıyla at H yedi hamlesi mantıklı. Şimdi Yağız B beş sürüyor. İlginç bir hamle. Bilgisayarın önerisi uzun rok atmak ama B beşin sonrasında da çok ilginç devam yolları var. Şimdi örneğin A B beş alırsa Yağız kale A sekiz alacaktı. Vezir A sekize büyük olasılıkla at D beş gelecekti. C yedi piyonunu isteyecek şekilde. Peki at alır B beş yapsa ne var? Kale B sekizden sonra işler karışıyor. At alır C yedi yaparsa da vezir A beş şah var, at gider. Ama tahminim Yağız burada at D beş hazırladı. C yediye basacak. Rakip eğer vezirle tutarsa vezir C iki ile atı isteyecek. Arkasında piyon boşta. İşte rakip de büyük olasılıkla bunu görüp at B dört yapıyor, alamıyor B beşi. B alır A altı, kale alır A altı, kale A dört. Bilgisayara göre şüpheli hamle. Bilgisayar diyor ki burada al bunu al ve H dörtte saldır. Öte yandan kale A dört de mantıklı gözüküyor çünkü atı istedi ve aldıktan sonra duble piyon düzeliyor ve beyazların fazladan A'da bir geçeri var. Piyon fazla, geçer piyonu var. Dolayısıyla her ne kadar bilgisayar beğenmese de Yağız'ı eleştirmek zor. Piyon önde kaldı. Fakat satranç o kadar zor bir oyun ve karışık bir oyun ki bilgisayar piyon altta olmasına rağmen siyahlar burada kötü değil diyor. C altı, H dört, vezir B altı, şah F iki, kale E sekiz, G beşte saldırıyor ve H beşte kapatıyor. Şimdi burada vakitlere bakalım. Yağız zamanını pek iyi kullanmadı. yirmi bir hamle oynadı ama sadece sekiz dakikası var. Rakibin ise yirmi iki dakikası. Burada izleyenler de, Yağız'ı sevenler de inanılmaz bir stres başladı elbette. Zaman az ve yirmi hamleyi sekiz dakikada yapmak zorunda. Evet, otuz saniye arttırmalı ama konum da oldukça karışık. Yağız burada bir de üç dakika düşünüp kale A bir soru çekiyor.
Çift soru bile denebilir. Çünkü bana göre açıkça kaba bir hata. Belki kimileri gördü diye yorumlayabilir ama ben yorumlayamıyorum. Çünkü burada çat diye at alır D üç fedası var. Olay ne? Eğer vezir D üç alırsa vezir B iki şah, kale gitti, siyahlar kazanç konumda. At D üç gelince Yağız şah F bir oynamak zorunda kaldı. Bunun planlanmış bir feda olduğuna inanamam. Neden mi? Burada mesela bilgisayar ya kale D bir gel diyor, piyonu tut diyor. E burada sağlam bir piyonumuz var. At koruyor. Dolayısıyla zaman sıkışmasında bence ciddi bir hata geliyor. At D üç, şah F bir sonrasında artık siyahlar çok rahat. At B dört oynadı. A beş ile kurcalıyor durumu. on iki dakikaya dört dakika. Vezir C beş, kale A dört, at F sekiz, kenardaki atı geri dönmek istiyor siyahlar. O da çok mantıklı. At D iki, kale B sekiz. Vezir kanında B iki piyonda hedef, Yağız kozunu kullanıyor. A altı ünlem bence. Vezir A yedi ile piyon durdurdu. At C dört gelince şimdi at alır A altı yaptı siyahlar ve şah F iki. Acaba bunu mu planladı diyorum. At D altı soru çünkü vezir D yedi var. Hem vezir H üç gelecek hem de atı isteyecek. Şah F iki, yani A piyonu da gitti ve siyahlar daha iyi durumda. En önemli kozumuz A piyonuydu. Sürdük sürdük ve gitti ve otuz üç saniye var. Tüm bunlar azalan zamandan. Moraller yerlerde. İzleyenlerin morali. Vezir B yedi. At A beş. Bir soru daha. Eksi bir nokta üç oldu. İşler giderek kötüleşiyor. on hamle var. Yağız otuz saniyelerle oynuyor. Neyse ki iyi tarafı şu, rakibin de zamanı biraz azaldı. Vezir C sekiz. At alır C altı. Vezir C altı. Kale A altı. Eksi bir mertebesinde durum. Şimdi vezir B yedi soru. Şükür. Rakip de bir hata yaptı. Zamanı azaldı. Vezir C sekiz yapsa dalmak istiyor. Şah G üç yapmalı. Kale alır B iki. Saptırma alınca vezir A altı ve siyahlar bir piyon fazla. Çok tatsız bir konum. Azalan zamanla oynamak hiç hiç iyi değil. Bir de şahın açıkta olduğunu dikkate alın. Yani vezir buralardan beyaz karelerden gelebilir. At çeşitli yerlere zıplayabilir. Tam bir felaket. Neyse ki rakibin kötü hamlesi imdada yetişiyor. İçimizde bir umut. Acaba Yağız bu oyunu kurtarabilir mi? Piyon istedi.
Kale A iki döndü. Bilgisayar sıfır sıfır diyor. At D yedi. Bunu da çok beğenmiyor. Yani bilgisayar diyor ki G altı ile tut diyor. Ama rakibi piyonu feda etmeyi tercih etti. Yağız da kaptı piyonu. elli iki saniye bir dakika. İlk kez Yağız zamanda iyi oldu açılış saymazsak. At C beş piyonu istedi. Aktif oynuyor siyahlar. Vezir F üç. Şimdi kale A sekiz oynamalı. Vezir B üç soru geldi. Bir anda beyazlar iyi durumda. Çünkü kale A sekizde aşağıdan dalma fikirleri vardı. Anlamak da zor ama Yağız şimdi şah G üç yapıyor. Vezir C dörde plan bulamıyor siyahlar ve top Yağız'da artık. Kale A yedi. Artı üç mertebesinde. Vezir F yedi, Vezir F yediye basıyor. Kale F yediye basıyor. Vezir savunmaya bağlı. Rakip de burada fikir. Belli ki at D beş mi? Tam kestiremedim. O zaman E dört mü boşta? Ama kale A yediden sonra rakip hamle bulmakta zorluk çekiyor. Örneğin kale B iki alsa şah, şah H yediye vezir H beş mat var. Siyahlar kale F sekizde veziri serbestleştirmeye karar veriyor. H beş. Fikir acaba H altı, G altı, vezir F altı ile mat fikirleri mi? H beşe siyah D beş soru çekiyor. Hala iki tarafta zaman sıkışmasında kırk dört saniye, elli dokuz saniye bir aktiflik arıyor soru ama zaten durum tatsızlaştı siyahlar açısından, siyahlar pasif kaldı. At E altı ile mücadeleye devam edebilirmiş yine de ama D beş aktif oynayınca at D beş alırsa E dört boşta. Ama E D beşe ne var? Siyahlar panikliyor, zaman sıkışmasına Yağız soğukkanlı. E D beşe E dört sürüyor. Vezir F dört. Vezir B dört yaptı. kırkıncı hamlede oldu ama ilginçtir, burada Yağız fazla düşünmeden vezir D altı oynadı. Belki de kırkı geçtiğinden emin olamadı. Normalde kırkı geçtiği anda Yağız şöyle bir uzun uzun düşünür ama hamle o kadar açık ki açmaza almak. Herhalde Yağız bunu yap gitsin dedi. Vezir C dörde şimdi G altı. Vezir D üç yaptı. Ee, burada E üçü alıp sürekli şah çekmek istiyor. Hamlesizlik artık burada. Burada peki F G altı alsa ne olurdu? F G altıya vezir E yedi bilgisayarın önerisi. Kale F üçe efendim e, şahı H dörde gidebilir. Ve kaleyi feda etmekten, oyunu uzatmaya çalışmaktan başka çare yok. G'den mat tehdidine karşı. Vezir D üç yapıyor. Yağız G F yedi alıyor. Kale F yedi alırsa şah, şah H yedi, vezir G altı mat var. Alamıyor. Şah H yedi gidince atı aldı. Veziri de aldı, atla süpürdü. Bir şah, bir şah daha, at G üç ve rakip terk etmek zorunda kalıyor. Taşı kalmadı çünkü. Evet, Yağız galibiyetle başlıyor. Buradan da üç nokta dört ile kazanarak, üç nokta dört ile kazanarak e, gençler listesinde Canlı reytingde iki bin altı yüz kırk dokuz elo'ya yükseldi. Bakar mısınız? yirmi yaş altında Praggnanandhaa birinci sırada, ikinci sırada dünya şampiyonu Gukesh. Ama yirmi, on dokuz, on dokuz giderken burada on dört yaşında Yağız Kaan Erdoğmuş göğsümüzü kabartıyor. Bu arada Ediz ve Şehriyar Beyaz Taşlar'la berabere kaldı. Yarın Yağız belli ki çok güçlü bir oyuncuyla oynayacak. Merakla bekliyoruz. Tüm oyuncularımıza başarılar diliyoruz. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.